Ders planının çevrim dışı kullanılabilmesi için öncelikle etkileşimli tahtanızda etkileşimli tahta kurulum dosyasının kurulu olup olmadığını kontrol ediniz. Dosya kurulu değilse okul yönetimine danışınız. Kuruluysa önce ana sayfadan ilgili dersi seçiniz. Konular bölümünden ders planını açmak istediğiniz konuya tıklayınız. Ders planını aç düğmesine tıklayarak dilerseniz açılan ekranda ders planını inceleyebilir, ardından sağ üstte yer alan İndir düğmesine tıklayabilirsiniz. beş ay süreyle geçerli olan kullanım anahtarınızı Anahtarı indir düğmesine tıklayarak kişisel belleğinize ya da bilgisayarınıza indiriniz. Ders planını indir düğmesine tıklayarak da yine ders içeriğini kişisel belleğinize ya da bilgisayarınıza indiriniz. İndirdiğiniz kullanım anahtarının ve ders planının aynı klasör içinde olduğundan emin olunuz. Ders planının çevrim dışı kullanılabilmesi için ikinci bir yolsa, ana sayfada yer alan Ders planı indir düğmesidir. Yine benzer şekilde Anahtar indir ve Ders planı indir düğmeleriyle indirme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Sınıfa girdiğinizde taşınabilir belleğinizi derslikteki etkileşimli tahtaya veya bilgisayarınıza takıp kullanmak istediğiniz ders planını açınız. Planınız çevrim dışı kullanıma hazır olacaktır.